Herkese merhabalar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda açmamız gereken toty paketleri var ve Ultimate puanımızı kullanarak Jorginho veya Hakimi'yi bir kademe daha yükseltmemiz lazım. Onları yaptıktan sonra kadromuzda da bazı oyuncular vardı, düşük oyuncular. Onları da yükseltmeye çalışacağız veya paramızı kullanarak oyuncu da alabiliriz. Şu an onun tam karar aşamasındayız. Video bakalım bize neler gösterecek. Bu videoda hedef beğeni sayımız 150. Yüksek bir sayı söylüyoruz. İnşallah o sayıya da ulaşabiliriz. Bize destek olmak istiyorsanız videoyu şu an aşağı inip beğenebilirsiniz. Veya video bitmeden çıkmadan önce de beğenebilirsiniz. Eğer şu an beğenmek istiyorsanız tam sırası, çünkü intro sonra da video geliyor. Belki buradan da güzel bir oyuncu çıkar.
Evet.
Yani çok güzel oyuncular çıkıyor. Buraları hızlı hızlı açmak istiyorum.
<laughs> Zaten bir şey gelmiyor.
Çünkü amacı... Bak defans şeyini de topladık dayı, bizim için bu da önemliydi. Şuradan defans puanımı alayım. Eğer siz de almadıysanız önemli aşamalarda forvet, orta saha ve defans puanlarıyla 12.000 puan toplarsanız size 4 açılım hakkı veriyor. Bunu şu şekilde alırsak buradan da 4 tane paket açılımı yapabiliriz. Bunu dedikten sonra açılımlara devam ediyoruz.
Şuraya.
Şöyle bir daha tıkladık. 3 tane değil dayı. Yanlış, 4-5 tane açmamız lazım. Çıkmadığı için hızlı hızlı gidiyor ve garanti. Şu an hangisinden alırım garanti?
Neye ihtiyacım var?
Forvet'ten bir Ronaldo falan çıkar mı acaba la?
Deneyelim.
Neymar falan da olabilir. Hadi bismillah arkadaşlar.
Garanti mi bu?
Garanti bu.
Portekiz. Ah, İngiltere.
İngiltere Harry Kane çıkaydı. Grealish çıktı la. Defanstan devam ediyoruz.
Var mı sana Grealish, var mıydı?
Grealish var ya. Var da satarız. Şöyle bir daha tıkladım.
Hiç yani,
Bir tane daha.
umudum yok.
Çık lan bir tane bir şey çık ya.
Hiç oyuncu aldım mı Totti'den?
Geçen aldım. Son videomu izlememişsin belli. Son videoya tıkladık, Foden'ı çıkardım ya. Direkt 5.ydi böyleydi biliyor musun? 5'e daha garanti ödül şeyim yoktu.
İzledim tamam. Tamam izledim abi.
İzledin mi bunu?
Ha, iyi bir oyuncu demek istedim.
Foden kötü mü yani?
Ya oğlum 90 üstü mü falan?
Bir de orta saha tıkladım dayı. Geleydi orta sahadan.
Hatta şöyle de bir şey yapabiliriz. Çünkü ben o cevherleri burada unutacağım için bu cevherleri burada unutma ihtimalim yüksek. Çünkü bir tane de şey vardı dayı, açıyordun 60 tane sana şey veriyordu. Beceri geliştiricisi. Benden 7 açılım hakkım vardı ona. Görev bitince onları kullanamadım biliyor musun? Nasıl üzüldüydüm. O yüzden ben buradan etkinlik tekliflerinden orta saha dekolu şey açıyorum. 1500'ü veriyorum buna.
Yola gitme şansımız var mı?
Dayı yola da gidebilirsin. İşte şu alttaki oyunculardan ya puan verecek ya deko verecek. En alttaki dayı.
Hangisine basıyorum? Tek o gelmez de. Yani
Orta saha puanına ihtiyacımız olduğu için. Bekle, yol gözükeydi.
zaten yol görünse tek bir ihtimal var değil mi?
350 dayı. Yol gözükse tek bir ihtimal var, aynen öyle. OFA'dan bir açılım hakkımız mı varmış? 2 açılım hakkımız var. Sıra bunları da açalım. Bunlardan da kurtulalım. Çünkü bunlar acayip yük olmaya başladı. Şöyle tıkladık abi. Yine yol gözükecek. Ama inşallah bir iş Feghouli çıkma.
Feghouli. <laughs>
Allah kodum Feghouli geldi gene.
Artık yani gelişinden belli Feghouli. <laughs> Ne bileyim kardeşim, yediğim bir şey dokundu galiba.
Abi yani şeyin videosuna döndü.
<laughs>
O Tolunay Kafkas neydi? Tolunay Ören miydi?
Olabilir.
Sağda Kenan Karaman, solda Kenan.
Solda kene kara.
Biz de sağda Feghouli, solda Feghouli, ortada Feghouli'ye döndük ya. Ama şimdi Feghouli geldi. Bizi güldürdü. Güzel bir espri de yapmaya çalıştık burada.
Evet.
Şimdi iyi seyret kim gelecek.
Şimdi PSV'nin stoper olabilir. Bu geliyor çünkü.
Hadi oğlum. Bu çıktıydı bu.
<laughs> Aynen bu.
83'lük bir sol bekti.
Bu da geldi aynı.
83'lük müydü? 86'lık Hank ha, tamam. Bu da hiç boka yaramıyor.
Yani hemen hemen aşağıya çıkıyor.
Yine cortladı. 4 bari 4 açılım daha yapayım da Hacı'yı alayım ya.
Neden Hacı?
Neden Hacı'yı? Oradan da patladık arkadaşlar. Sıra geldik, bir almamız gereken puanlarımız vardı. Şöyle 4 milyonu da böyle aldım mı? 25.700 paramız oldu. Güzel bir para olduğunu düşünüyorum. Bununla da güzel bir oyuncular alabiliriz ama biz Ultimate'den yükseltelim dayı. Jorginho'yu mu yükseltelim, Hakimi'yi mi? Nerede abi? Nereden yükseltiyor?
Jorginho yükselt. Gel, hangisi ikisi hemen hemen aynı değil mi?
İkisi de aynı.
Değerleri hemen hemen aynı artıyor.
Aynı. Bize bıraktığı kar da aynı.
Tamam o zaman Jorginho olsun.
Jorginho'yu şöyle tıklayalım. Bir tane yükseltebiliyoruz zaten. Zaten Jorginho da olsa Mbappe de olsa kadroda olacaktı. Doğru mu?
Yani.
Bize bıraktığı kar önemli değil. Bizim oyuncumuzun yükselmesi önemli. Şöyle tıklıyoruz arkadaşlar. Aç diyoruz.
Ve hayırlı uğurlu olsun Cengizciğim.
Evet.
İnşallah sen de böyle güzel bir oyuncularla iş görürsün diyelim. Şimdi hemen onu geri kadromuza koyalım. Oyun tamam şöyle. 100 yene düştük dayı. Şöyle Barella'nın yerine tekrar tıkladık. Şekli mekli her şey değişti.
Maşallah.
Şöyle 101'imiz oldu. 94, 94 o hakimi. Ben oyuncuları da yükseltmeyi düşünüyorum dayı. Normalde Hakimi'yi satarız falan diyordum ama. Puyol'u yükselteyim mi la? 90'a kadar geleyim mi?
Gel.
Puyol zaten satamayız. Bak.
Alma şansın var mı paranla stoper?
Dur şu beceri geliştiricimi de yapayım dayı. Kime veriyoruz? Dayı biz sağ kanat ve sol kanat alalım mı?
Tamam hadi.
Biz transfer yapalım abi. Biz parayı mezara götürecek halimiz yok. Doğru muyum? 102 oldum. Gen yükseltmesi yaptık. 102 oldum lan.
Tabii.
Esad'ı yakaladım lan.
Hiçbir şey yapmadan nasıl 102 oldun?
Bir gen bunu yükselttik. Bir tane de bunun sağ kanatı 10 puan oldu dayı.
Tamam. Gel transfer yapalım.
Biz transfer yapalım dayı. Biz para harcamasına bayılırız. Doğru muyum?
Tabii canım. Gezerim dolaşırım abi.
Gel. <laughs> Ulan 5 milyon içeridesin. Şimdi şöyle aramaya geleyim abi. Bize ne eksik? Stoper eksik. Doğru muyum?
Stoper de önce bence önce şey al.
Ne? Dur şöyle bir dakika.
Kanattan al.
Stoper. Sol kanat.
Sağ kanat.
Sağ kanat. Toti'den mi arayalım? Genel mi arayalım? Kaydet.
Hangisi daha iyi bilmiyorum.
Genlere de 90 üstü olsun abi. 90.
Evet 90 üst.
Dur pardon, 900 fazla oldu buraya. 900 kim alıyorsun oğlum? Piyasa böyle. Şöyle azalan diyelim. Şöyle en altlara inelim. Bizim paramız en alttakilere yetiyor.
Gel bana göster be.
Sağ kanat, sol kanat. 70, 25 milyonumuz var. İki tane net oyuncu da alabiliriz. Mesela puan toplayabilirsin. Doğru muyum dayı?
Tabii.
Mesela şu üçünü alabilir miyiz? 18, 7 daha ne yapar? 25 yapar.
Dur bir.
18, 7 daha 25 yapar da 8 daha.
Bence soluna Salah'ı al.
90 dayı, 90 yükseltebiliriz de. Mesela 93'lük Messi var.
Paran yetiyor mu ona? Bir stoper iki tane 3 oyuncu alman lazım. En azından bir mevkin tam olsun.
93'lük Salah'la 91'lik Neymar alayım mı?
Neymar sağ mı?
Neymar sol.
Tamam al ikisini de.
Paramız yeter mi? Bakın Neymar var mı? Piyasada da Neymar çokmuş biliyor musun?
Neymar boş ver sen Salah'ı alsana.
Neymar'a boş ver. Biz Salah'a garanti alak değil mi?
Aynen. En azından bir mevkin tam olsun. İyi mi bu? Bak oyun ben fazla bilmiyorum. İyi mi bu?
İyidir.
Götürür mü seni?
Salahtayız yani oyunda, gerçek hayatta da oyunda da iyidir yani.
Tamam hadi bismillah diyoruz. Çok düşünmeye gerek yok yani.
Çok düşünmeye gerek yok dayı.
Cebinden gitmiyor ya.
Aynen. Dur bir kadromuza şöyle gelelim.
Salah'ımızı monte edelim.
Salah'ımızı şöyle koyalım.
Sancho elveda.
Sancho yedek, çok güzel yedek olacağına inanıyoruz. Şöyle yaptık.
103.
101'e düştük de geri dayı. Niye düştük?
Zaten 101'den oğlum.
102 olduyduk ya. Düşmemizin nedeni bu. Bir de buraya para bayılacağız. 93'lük oyuncu alıyoruz. Şaka mı lan bu?
Bilemedim şu an. Uyumadı mı?
Şaka mı bu? 102 oluyoruz valla, şaka gibi. Neyse şey yaparken Salah'ı koyarız. Teke tek oynarken şeyi de koyarız. 102 olduk. Önemli olan bu. Gel abi çalıştır.
Taş ocağına gönder bunları abi. Çalışsınlar.
Dur şu düşüğü verelim gitsin. Çalıştır abi. Bugün var ya bütün parayı harcıyorum. Biraz artsın abi o. Onayla. 29 tane defans puanımız varmış. Ver abi. 90'lık olsun. Boş boş duruyor. Zaten onu da kimse almaz. Şu piyasada, doğru muyum? Art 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 art. Onayla abi. Tıkla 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 tıkla. Şuna da tıkla.
Yediriyor mu bunları şimdi?
Bunlar yediriyoruz abi. Alabayı da vereyim mi la? Verdim gitti la araba. Alabayla da işimiz yok.
Şunu ver bence. Arabayı niye veriyor? Şunu ver.
Yok lan bu satılmıyor. En azından bunun satılma ihtimali var.
Tamam.
Şuna da tıklasak. Şuna da tıkladık.
Ne oldu?
Totileri bekletiyorduk dayı. Buna tıklasak. Max seviyeye ulaştın. Uygun mudur bu oyunculara vermemiz? 85'lik oyuncu yediriyor bari. Bir dakika dur dayı. Yedirelim mi lan?
Yedirelim bence. Sen bana güven.
Ver gitsin ya, zaten satılmıyor. Satsak onları her türlü satardık. Kaç oldu?
102.
Ver abi.
Oo, güzel 90.
Puyol'u da 90 ettik. İşte bunlara da daha güç yetmiyor.
Tamam da boş.
Neyse 90 olsun abi. En azından 90'lık. Şu an 102 etti. Zaten 102 idi. Şimdi şunu koydum, her türlü 102 yani olur.
Belki doğru.
Yok, her türlü 102 olur. Oğlum niye olmuyor? Sağ kanata sağ kanat. Şaka mı bu la?
Belki buranındır ya.
Kimi yükseltek dayı biraz daha?
Olabilir.
Gerrard'ı yükseltek mi?
Yani ama şu an yükseltsen anlamı ne ki? Sen 17 milyon oyuncu arıyorsun. Gelin düşüyor yani. Sen şu an onu düzeltmen lazım.
Yok, onu düzeltiriz dayı. Onda sıkıntı yok.
Nasıl düzelteceksin?
Gerçi nasıl, niye oldu öyle ya?
Şu anda çöp oldu bu adam. Oynasan içine sinmeyecek. Oynatmasan yine içine sinmeyecek.
Çöplük değil dayı.
Şimdi sen bunu 17'ye aldın ya.
Hı.
20'ye atsan satılır mı?
Satılmaz.
Nereden biliyorsun?
Üst limiti var ya. Ben Gerrard'ı da yükseltek ya. Niye yükseltek biliyor musun?
Hı.
Dayı bu hediye veren ikonlar zaten oradan her türlü alırlar.
Tamam.
Ve bunların satılması zordur. Ben gözümü kararttım arkadaşlar. Yükselt abi. Şöyle 93. Bende dolu oyuncu var. Yükselt abi. Ver abi bir tane daha sana. Takım löfe gibiymiştik biliyor musun zamanında biz. Alayını verdik değil mi?
Hı, hepsini verdim.
Satılmayan tüm oyuncularımızı üst limite ulaştırması lazımdı. Yoksa 1.3 de buraya gidiyor biliyor musun?
Ver ya.
Gitsin ya. Gitsin. Yeni oyuncu alacağımı ben bunu yükseltirim abi. Onayla. 200 de sana verdim. 95'lik olduk dayı. Şöyle geri gel. Bunlar bizi bir kadem bir bayağı bir götürür yani. Şey olarak. Yani buralara adam aramayız daha, doğru muyum? Abi şu benim moralimi bozdu ama. Şaka mı bu yani? Ha? Şaka gibi vallahi billahi ya. Keşke şunu yükselteydik biliyor musun biraz daha.
Neyse parayı bitirdik ya. 5 milyon paramız var. 5 milyona bir tane sol kanat almamız lazımdı. 2 milyona 90'lık bir sol kanat alak mı? Gel abi.
Yükseltmiyor ki oğlum, 17 milyon aldın.
Ha?
Yükseltmiyor ki.
Sol kanat onu yüksel. Oğlum onun bir derecesini daha yükselttim. Her türlü yüksek oluyor da.
Bak Fatih gir bak. Yaz.
Alayım. Biz biraz daha para yaparız. Daha yüksekleri de alırız.
Tamam. Tamam. Al.
Alayım mı? Emin misin? Satın aldım abi. Kadrom en azından onlar yedeklere, bu oynattığım oyuncular var ya, onlar yedeklerde durur. Tamam mı? En azından yedeklerimiz de güçlü olur. Bekliyoruz. Şöyle takip listem. Satın alındı abi, oyuncu al. Para belki de çarçur etti de diyebilirsiniz. Ama bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan gelişmekti.
Şimdi genemiz 99'a nasıl düşüyor izliyoruz arkadaşlar.
Mesela bu adam hızlı ve fiziksel gücü varmış ama bunun pası, şutu, çevikliği, defansifi daha şeymiş. Şu 102 dayı. Şunu yapından gene 102 olması lazım.
101.
Tamam 102 böyle çok iyi oldu.
En azından düşürmüyor.
Düşmüyoruz aynen. Kadromuz 54 milyon oldu. Bak bunu koyduk. 102 hala. 88'lik sol kanat. 102 hala. Sağ kanatımızı da koyduk. Bu daha çok veriyordu. Bu düşürmemesi lazım. Düşmedi. Bir de orta saha koyabiliyoruz. Koymamız lazım. Orta sahamız biraz cırtlayabiliyor. İnşallah düşmez. 102 çok güzel. Defans yedeklerimiz de tamam. İçeriği de hallettik. İçeriği bayağı bir hallettik dayı. Yani biz bir kademe daha falan yükseltsek yani 103 gene falan dolaşabiliriz. Onu 95'lik yaptık. Bunu 90'lık yaptık. Onu 94'lük yaptık. İki tane oyuncu aldık. Kadro bayağı yani şey oldu yani. Şöyle baktım yani.
Hoş duruyor evet.
Hoş duruyor.
Bir şu ikisi
Modric'e mi?
olsun mu ama 89.
Şimdi kadromuzu bu şekilde son haliyle bırakalım. Öbür videomuzda şey yapmam lazım. Bazı 86'lık oyuncuları alıp 89'luğa çevirip onları da satabiliriz. Veya onları da yedekleyebiliriz. Bir şeyler yapmaya çalışırız ama ya şimdi ilerideki bizim 90'lık oyuncu da biraz sırıttı yani. Değil mi?
Yo. İyi yani.
Orada 93 olsaydı nasıl olur? Şu şekil olsaydı mesela. İleri 93, 93, 93 falan.
Hepsi 97 olsun mesela, o da olabilir değil mi?
Evet doğru. Gerard Değiş'ten ittik gördün mü? 95'lik yaptık.
Gerrard olsun dayı 95. Yani şöyle düşün yani dayı. Alttakileri 95'lere getireceğim ki orta sahadan Gerrard'ı çıkaracağım da. Şöyle yani alt tarafı 97'lere getirdim mi Gerrard'ı çıkarmam lazım. O zamana kadar Gerrard'ın piyasası biter.
Evet.
Bu bahsettiğim olaylar aylar sonranın olayı. Aynen o Modric biraz sırıttı orada. Ucuzdan ben stoperler toplamaya çalışacağım 10 binlik falan. Onlarla falan da böyle Puyol'la şey böyle kademe kademe artıra artıra gitmeyi düşünüyoruz. Zaten en fazla 3 seviye yani 93 veya 94 yapabiliyoruz Puyol'u. Puyol'la Ramos'u. Onlar da iş görür diyelim ve videonun sonuna gelelim. Video farklı amaçlarla başladıydık ama sonunda bütün parayı bitirerek böyle bir neticeye ulaştık. Bu kadar. Buraya kadar da izlediyseniz teşekkür ederiz. Videomuza beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Esen kalın.
Esen kalın. Ve en önemlisi su için.